Merhaba. Önceki konuşmalarımızda çocuklarımızın evliliğinden, düğünlerinden, ilk gece ne yapacakları sorunlarına çözümler arayarak o konuşmamızı bitirmiştik. Şimdi biraz daha e, olayı e, çocuk yönüne alalım. E, bir defa kuşakları yetiştirelim. Biyolojik altyapımızı oluşturalım ki psikolojik, sosyolojik ve de cinsel olanlara zaman içerisinde yer açılsın. Bu çocuk yapma olayı, çocuk sahibi olma olayı, ben öyle inanıyorum ve sanıyorum ki kadınlarımızda annelik içgüdülerini tatmine yönelik bir tutku halinde. Yani evlilik neredeyse ikinci, üçüncü plana düşüyor. Evlilikteki mutluluk, mutsuzluk ayrıca cinsel mutluluktan söz etmiyorum. Ama bir çocuğun olması, bir çocuğun olmaması arasındaki farkı kadınlar, kızlarımız çok tolere edemiyorlar. Yani çocuk sahibi olmamayı adeta cinsellikten yoksun bir kısır kimliğiyle kimliğine bürünmüş gibi amaçlarında en büyük değer verdikleri bir kayba uğramış gibi çocuk üzerine hassas, duyarlı davranıyorlar. Olabilir. Ancak burada kişilerin bu kendi özgürlükle, kendi haklarına müdahale etmek bizim hakkımız değil. Ama biz tıp yönüne işin içine bakmak zorundayız. Daha önceleri, daha önce de bir konuşmamda değindiğimi sanıyorum. Anadolu'daki evliliklerde eskiden gelen bir ya törenin töre değil de yatkınlığın, yani erken gele gele bir toplum yaşamının bir sonucu olarak çocuklar, erkek çocuklar askere gittiği zaman dönmeleri büyük bir ihtimal şans eseriydi. Yani gelebilir, gelmeyebilir. O zaman aileden bir birey gidince ondan olan bir çocuğun bir tohumun kalması ve o bireyin yerini ileride tamamlaması ve de anneye sahip çıkarak annenin de çocuksuz kalmaması için çocukları mutlaka erkek çocuklarını evlendirerek e, askere gönderirlerdi. Bu bir önlem. Gerek e, miras bakımından, gerek iş gücü bakımından olabilir. Ama zaman değişti artık. Bu, bunlar, bu hesaplar ortadan çıktı. Hele hele çocuk evliliklerindeki doğumların çocuk annenin bütün kanını canını aldığı için zaten e, tıbben de uygun değil, doğru değil. Ne çocuğa yararıyor, ne de yarıyor, ne de annesine yarıyor. Zamanı gelince yirmi dörtten sonraya çocuklar bırakılmalı. Yani çocuk olunacaksa yirmi dördün üzerine çıkmalı. Hatta tıbbın yeni görüşü otuzlar, yani otuzlara merdiven dayalı otuz bir, otuz iki, yirmi sekiz falan gibilerinden. Burada şöyle bir amaç da var, şöyle bir biyolojik neden de var bunun içerisinde. Bir defa amaç Annenin o yaşa kadar kendi kimliğini oluşturması. Hem sosyal kariyer bakımından, hem fiziksel, hem dünya görüşü, hem hayatı özümlemiş bir anne olarak aynı şekilde kaliteli, ona uygun bir eğitime yatkın bir çocuğu yetiştirmek. Yani daha az, az tecrübeli, daha az hayat görmüş bir kadından doğacak çocuklar böyle bir annenin arasında belki bir kültürel farktan çocuklar biraz daha donanımlı olabilir diye düşünülebiliyor diye ben yorumluyorum. Ama ben yaştan yanayım çünkü yaştaki durumda ben ağırlığımı koyuyorum. Ee, bugünkü on sekiz yirmi yaştaki olan gençlerimiz e, doksanlı yaşlara ulaşmaları yüzde doksan oranında kesin. Yani bugün on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi beş yaşındaki biri hiç tereddüt kuşkulanmasın ki doksanlı yaşında yüzde doksan ihtimalle gelecek. O zaman yetmiş ile doksan arasındaki o bölümde çocuğun, o kişinin ne yapacağını sorgulaması lazım. İşte orada otuz yaşında bir çocuk sahibi olan e, aile elli yaşında çocuğu yirmi yaşında oluyor. Yani e, çocuk daha üniversiteyi falan bitirmedi, ailede orta yaşa geldi. Fakülte bitecek, beş yıl geçecek, e, aile elli beş altmışa gelecek, o çocuk evlenecek fakat ikinci bir çocuk var. İkinci çocuğun evlenmesi falan derken yaş altmış altmış beşe geliyor. Tam olgunluk yaşı, tam donanımlı yaş, tam hayatın tadını çıkarma yaşı. Yani bu yaşları yaşamış olarak bir insan olarak söylüyorum. Ben hayatımın en donanımlı, en kaliteli, en mutlu zamanını bu yaşımda yaşıyorum. Çünkü her şey elimden geçmiş, kendimi bulmuşum, kendimi yakalamışım, kendimle baş başayım. Ha, bunun hesabını da kendime veririm, mutluluğunu da kendime ayırırım. O zaman altmışlı yaşlarda Ege, emeklilik gibi ya da artık doruk aşılmış e, ikinci bir e, aşamada gidişa yol açılmış gibi, yani veda noktalarına gelecek daha kırk otuz kırk yıl var ama orada bu yeni çocuklar, bu insanlar, bu düzen yeni bir yaşamak enerjisi kaynağı oluyor. Yani hayata yeniden sarılıyor. Yani torun e, liseye gidiyor, ortaokula gidiyor, ilkokula gidiyor. E, başarılı, başarısız, onun heyecanları var, arkadaşları var, yaramazlığı var, bisiklet istiyor, bir şeyler. Yani hep evde bir canlılık var, hep evde bir hareket var. Yani iki yaşlı kadınla erkeğin yan yana kalması, atılmış, izole edilmiş gibi bir, bir durum yok. Yaş bakımından buna böyle şey yapıyorum. İki çocuğun üzerine çıkmanıza bir bilim adamı olarak, bir abiniz olarak karşıyım. Yani iki çocuğun üzeri bencilliktir. Değerli sevgili beni dinleyenlerim, sevgili Çocuklarımız diyeyim artık, ben o yaştayım. Siz ırgat ve işçi doğurma makinesi değilsiniz. Artık ırgat ve işçi dönemi geçiyor. elli yıl sonra ırgat ve işçi yok ortada. Her şey tekniğe bağlanacak. Beyin olacak, beyin yarışacak, beyin çalışacak. Irgata işçi hangi donanımda, hangi yerde? Zaten fabrikaların çoğu otomatik üretime geçmiş. Yani çocuk olsun, üç olsun, dört olsun, beş olsun. E ne olacak? Bunun bakımı, üretimi, bakımı hadi büyüdü. Beyinsel üretimi, beyinsel gelişimi sağlam olmamışsa bu çocuklar ileride kiminle yarışacaklar? Kendi içindeki, sınır içindeki Türkiye'deki insanlarla, gençlerle değil. Avrupa ile, Amerika ile, Çin'le, Japon, çağdaş ülkelerle yarışacaklar. Onların gerisinde olmazlarsa evrim de olur, gelişim de olur, ekonomik ve sosyal kalkınma da olur. Onlar olmadığı sürece Suudi Arabistan gibi olursun. Yer içersin belki. Yemeyen zaten yemez. Ama e, olayın hem sosyolojik, hem psikolojik, hem ekonomik e, altyapısını hazırlamadan e, kolaydır çocuk doğru, doğru, doğru. Kime lazım? Kim ne yapacak çocuğu? Yani çünkü Türkiye şu anda yüz yetmiş milyon olsa Orta Doğu'yu işgal altına mı alacak? Kim buna nefes, kim, kim buna nefes aldırabilir? Kocaman başta devler var. Onların dediklerinden dışarı çıkılmıyor. Ben kendime bakarım, çocuğuma bakarım. Ülkemin her insanı benim çocuğum gibi hissediyorum. Bu yaştayım ve bunu hissediyorsam kimse beni bunun elinden alamaz. Ben kendi imparatorluğumun üzerindeyim şu anda. Ülke öyle bakıyorum. Kimseyle hesabım yok. Kendi kendime imparatorum. Kendi kendime istediğimi yapma durumundayım. Yeter ki zararlı olmasın, bilimsel olsun. Yeter ki e, çıkar bir yere yönelik olmasın, çeker ki kandırmacı olmasın. Yeter ki sahte bilime dayanı boyama olmasın insanların beynine yüküne. Adanmışlık gibi hareket etmek lazım. Gerekirse her türlü şeyi de verirsin. Yani e, lafın geliştir ama ben bu yolda bu yolun yolcusuyum diyebilirsin. Bunu demek lazım. Peki çocuk çocuk çocuk. Diyeceksiniz ki <laughs> Haydar abimiz, hocamız, sen onları boş ver, tamam anladık, sağ ol, birazcık heyecanlı bizi e, aklımızı başımıza getirmek istediniz ama biz çocuk sahibi olacağız yani, o istiyoruz. Artık bunu da engellemesin gibi. Biz çocuk sahibi olacağız ama iki yıldır evliyiz, hala e, gebe kalamadım diyor kadın ya da işte e, annesi bizim kızımız ya da erkek. Çünkü birbirine bağlı. Çünkü onlar, kızlar da erkekler de dışarıda, kadınlar da dışarıda e, konuştuklarında işte biri benim iki tane çocuğum var derken çocuğu olmayan acayip bir kompleksi giriyor erkek. Yani, yani erkek değil miyim? Benim çocuğum niye yok? Onun iki tane çocuğu varmış. Onlar çocuklarını konuşuyorlar. Hocam ben konuşamıyorum. Yani çıldıracağım, komplekse gireceğim. Yani neyim benim eksik? Daha kendisi bunu dediği zaman da yirmi altı, yirmi, yirmi sekiz, otuz yaşında diyelim. Böyle bir komplekse giriyorlar. O zaman çocuk yapmanın da bir fizyolojik kuralları var. Yani çocuk, e, çünkü kadın ayda bir yumurta yumurtluyor.
Yani o bir yumurta iki gün içerisinde döllenmesi gerekiyor. İki gün içerisinde döllenirse e, yumurta rahme iniyor. Rahimde çocuk için hazırlanmış yatakta orada gelişiyor ve çocuk oluyor. O iki günü nasıl bulacağız? O iki gün bir defa çok önemli. Bu iki günü bulmak için de gene tıbbın matematiksel kuralları var. Yani e, annenin yirmi sekiz günde reglisini gören bir annenin regli kanamasını başladığı günden sayarak on dördüncü gün gebe kalma şansı en yüksek gündür. Yani bugün reglisini gördü, kanamasını gördü, bugün bir diye yazacak, iki, üç, dört, beş, altı, on dördüncü gün gebelik şansı en yüksek olan gündür. on üçüncü günde yüksektir, on ikinci günde yüksektir, on altıncı, on yedinci. Bunlar ihtimaller. Bir piramidi düşünün. on dört burada, on iki, on üç burada, on beş, on altı burada. Bu zaman içerisinde ya gebelikten korunmak için dikkat edeceksiniz ya da gebe kalmak için ne yapmanız gerektiğini bu dönemde yapacaksınız. İşte o ne yapmanız gerektiğini gelecek konuşmamda ben size sunacağım. Hoşça kalın.